Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bowling videosu çekeceğiz. Ee, başlıyoruz o zaman. Ben kumandayı ilk bu, buraya koymak istiyorum. Babam ayarlasın. Şimdi biz <laughs> e, oyun başlamasına hazırlanıyoruz.
Evet, Kinect'in karşısına geç bakalım.
Evet, şurası mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, nasıl yapacağımızı söylüyor.
Şu an oyunu sana anlatıyor değil mi Xbox?
Evet, anlatıyor. Şimdi ne oluyor? Güncelleme falan yükleniyor herhalde, ben bilmiyorum.
Hı hı.
Aslında oynuyorum da biraz. Xbox'tan. Aa, bakın arkadaşlar, ne kadar güzel bir giriş değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi seni gördü.
Evet, beni gördüm.
Ne yapacağız öncelikle? Önce senin karakterini seçelim değil mi?
Benim karakterim var aslında.
Var. Onu seçeceğiz önce.
Evet, o, o çok güzel bir karakter.
Hı hı.
Bana yeni karakter oluşturdum.
Dur. Heh, şimdi karakterini buradan seçeceğiz.
Tek kişi mi dedim?
Senin oturumunu açacağız. Evet, Alya geldi.
Evet, ben karakterim. Çok güzel, tatlı. Bak şurada var pembe olan şey. Aa. Bakın arkadaşlar, ben şöyle yapıyorum.
Biraz daha bu tarafa doğru gel. Az öne. Heh. Evet. Heh. Bowling, Top Kids.
Baba bu değil. Yanında hemen.
Şimdi burada senin karakteri seçecektik ya. Bu bir saniye.
E, benim karakterim şurada zaten baba. Neyse olsun.
Evet arkadaşlar, Alya'nın rakibi. O ben geldim.
Aa, ben oynayacağım şimdi babamdan. Aslında babam oynamayacak aslında ama olsun.
Evet, ben ben oynamayacağım ama e, bilgisayar benim yerime oynayacak.
Oyun oynatıyor, oyun oynatıyor.
Evet, hadi bakalım. Sen biraz öne git hafif. Heh. Bakalım nasıl.
Arkadaşlar bakar mısınız bana, benim girişim nasıl? Ben çok güzel bir giriş yaptım demek.
Evet.
<laughs> Çünkü bakar mısınız şöyle. Dur şöyle.
Bakalım benim modelimi yenebilecek misin?
Yenerim ben, beş karakter yendim sonuçta düşmanıma.
Hadi bakalım.
Başladık. İlk kim attı bakalım, ben mi ben mi? Evet ben. İlk durdurup oyun.
Elini başından yukarı kaldır diyor. Yukarı kaldır elini. Evet.
Oluşturuyorum.
Oo, çok iyi bir atış Alya.
Evet, çok iyi yaptım.
Evet arkadaşlar, bu arada iki tane kaldı Alya'nın.
Evet, güzel. Bir ta- yıkamadığım bir tane kaldı.
Yes. Ama atamayacağım belliydi. O dokuz.
Bakalım bilgisayar ne yapacak?
Evet, bilgisayar ne yapacak?
Bu arada arkadaşlar bu oynayan da benim profilim.
Ya.
Ha, altı tane yıkmış hala, iyi değil. Ah Alya.
Çok az kaldı.
Keşke ortadan atsaydın Alya.
Oldu. Şimdi ortadan atacağım. Attım. Oh yes yes yes.
Hepsi yıkıldı.
Oo, beş almışım ya. Neyse. Bakalım bilgisayar ne yapacak? Lütfen yenilsin. Yes, yenildi. Yes yes yes. Neyse. Çok iyi.
Sen öne gel biraz Alya. Alya. Şu tarafa doğru gel. Gel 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 gel. Gel. Alya bu tarafa. Heh. Çok iyi ya.
Yes. Sanki bowlingdeymişim gibi.
Alyacığım bu tarafta oyna bak. Gitme o tarafa. Gel bu tarafa. Camdan tarafa gel. Böyle gel bu tarafa. Heh.
Yenilsin ya.
Oo, hepsini yıktı Alya.
Evet. Ben de hepsini yıkmam lazım.
Oo Alya ateş çıkardın toplardan.
Aa, ateş çıkarmadım. Bir pullar gibi bir şey çıkardım. Oo, bakar mısınız? Ay. Boşa gitti.
Boşa attın Alya.
Bakalım bilgisayar nasıl yapacak. İnşallah yenilir.
Şu an öndesin galiba.
Evet. Bilgisayar lütfen yenilsin. Lütfen, çok istiyorum. Çok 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 çok. Ya. Çok attı. Hepsini yıktım.
Oo, oo!
Yes yes.
O Alya çok iyi ya. Hepsini yıktın. Alyacığım şu tarafta oynarsan tam görün. Heh.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Hepsini yıktın ya.
Böyle bir şey yok yani. Hepsini yıktım. Ateş çıkarttım hem de.
Çok güzel bir atıştı.
Neyse. Bilgisayar da iyi attı yani. At.
Bu tarafa gel babacığım.
Şuradan atacağım.
Harika.
İki tane yaptım. İyi yani bence.
Çok iyi. Şu an bayağı öndesin ondan.
Bakalım bilgisayar lütfen yenilsin. Yine attım. Dokuz atmış, iyi ya.
Bu tarafa gelir misin?
Ya baba oradan atabiliyordum. Kenardan atamıyorum. Baba siz.
Aa, boşa attın ama.
Ama, ama sen bu taraftan atlıyorsun. Ben buradan ortadan atmak istiyorum.
Tamam.
Bakalım bilgisayar nasıl yapacak? Ya of, nasıl bir baba bu yenili?
Şu an öndesin ama olsun. Ortalığa atsaydın biraz daha iyiydi. Gayet iyi.
Bakalım bilgisayar nasıl oynayacak? Bu arada çok az kaldı. İki kaldı yani. Lütfen ben yenilmek istiyorum arkadaşlar ona. Ay yes, kaybettim.
Aa, atamadı, dışarı attı. Şimdi sende sıra.
Lütfen bir tane.
Çok iyi.
Evet, bir tane kaldı, onu yıkamadım. <gasps> İnanmıyorum.
yüz dokuz oldum be.
İki tane olmuş hem de.
Evet.
Hemen attı. Oo, ateş çıkarttı orada.
Bakalım o ne yapacak.
Baba bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, şimdi Alya atıyor.
Ben öndeyim.
Alya topu aldı. Alya'dan gene ışıklı bir top. Bir tane kaldı. Güzel at. Aa, dışarı attı.
Neyse güzel yaptım yine. Bakın ben öndeyim. O atacak sonra bakalım kim yenmiş.
Lütfen ben yenmiş olayım ya. Evet.
Alya ortaya gel. Ortaya gel. Evet, Alya mı kazandı bakıyoruz. Dön buraya dön. Bana dönsene. Bana dön bana.
Arkadaşlar ben kazandım.
Evet arkadaşlar. Alya çok güzel bir galibiyet aldı. Şu an görüyorsunuz sevinç dansı yapıyor. Alya'cığım arkadaşlara ne diyorsun? Videomuzu sonlandırıyoruz çünkü.
Hayır, bir tane daha oynayalım.
Sonlandırıyoruz şimdilik bu kadar. Bir başka videomuzda gene geleceğiz. Oo! Alya seviyen yükseldi.
Oo.
E, ne diyeceksin arkadaşlara?
Ee, bay bay tabii ki.
Evet, o Alya levelin de yükselmiş be.
Oo.
Çok iyi ya.
Sizi çok çok öpüyorum. Hepinize bay bay. İyi bakın kendinize.
Xbox oyunları güzel değil mi?
Evet, çok seviyorum.
Biz X- Xbox'cıyız değil mi? PlayStation'cı değil.
Evet.
Xbox'cı.
Evet.
Xbox'ın oyunları gerçekten güzel arkadaşlar.
Evet.
Kinect oyunları çok harika.
Evet, şunun gibi kolonun.
Keyifli, keyifli e, dakikalar geçiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.